Günaydın. Aslında uyanalı oldu ama aklımda bir kısa video fikri var. O yüzden şimdi geri yatacağım <laughs> ve onu çekeceğim. O uyanmalı videolar böyle çekiliyor. <laughs> Tamam, alarmın çalmasına bir dakika var.
Efendim?
Yukarıdan bu görüntü almak istiyorum. Evet, aynen öyle. Açıyı görmem lazım. Bakayım. Evet, iyi. Tamam. Şimdi geri uyuyacağım ben. <laughs> Maymuş.
Maymun.
Bu sesle olmaz ama.
Koş. Bak kim var orada. Koş.
Tamam. Yattım.
Kamera çekiyor değil mi şu an?
Aa, <laughs> çekmiyormuş.
Tırr.
Tamam. Farkında mısınız? Dört haftadır her pazar buluşuyoruz. Ay niye orada duruyorsam. Perçemlerimin nasıl uzadığına bakar mısınız? Buramda kestirmiştim ben daha yeni. Ne zaman koymuştum o videoyu? <laughs> Maşallah diyelim tabi de. Kısaltmak istiyorum. Keseceğim ya. Kendim keseceğim. <laughs> Kuaföre gidip abicim önümdeki şu üç teli birazcık kısaltır mısın <laughs> demeye utandığım için kendim keseceğim. Yalnız şöyle bir durum var. O videoyu izleyenler hatırlar. Abicim öyle bir kesti ki. Mesela şu arkadaki saç bundan kısa. Bunun bir mantığı olmalı benim bilemediğim. Peçetemi koydum. Artık dönüş yok. Keseceğim. <laughs> Neyse ben buradan böyle aşağı doğru keseyim işte ya. Hadi bakalım. Önce biraz az keseyim. Tamam, elim alıştı şimdi. Biraz daha <laughs> kesebilirim. İyi mi? Ya bir dönmeyin bir dakika. Hemen de kıvrılıyor saçlarım ya. Bir düz durun bakayım. Ay tersim tersime geldi. Dur bakayım önlerime sadece. <laughs> Bunları şöyle yaptığımızda eşit olması lazımdı değil mi? Tamam. Evet, ufak bir sorun var. Hemen çözüyorum. Tamam. Kurutunca tekrar bir düzeltirim ama en azından <laughs> kaş makasıyla yapmadım. Gisou'nun bu şekillendirici ve ısıdan koruyucu kremini uyguladım kurutmadan önce ama birazcık daha uygulayacağım. İlk kez şu başlıkla bütün saçıma fön çekmeyi deneyeceğim. Airstraight'imi gönderdim bu arada Türkiye'ye ve Türkiye'ye gittiği gibi çalışıyor şu an. <laughs> Annem yani servise gönderecek. Servisin ilk önce kontrol yapması gerekiyor. WhatsApp'tan e, sizi böyle kamerayla bir uygulamaya bağlıyorlar. Hem ürünü gösteriyorsunuz hem de onların dediklerini yapıyorsunuz falan filan. Ürün çalışıyor. <laughs> Çalıştığı için servise de veremiyoruz. Türkiye'de yaşamak istiyor Airstraight'im. Başlıyorum. Bir tutam aldım. İnternette gördüğüm gibi deneyeceğim.
Yalnız benim bütün saçıma bu işlemi yapmaya <laughs> çok sabrım olur mu bilmiyorum. Şöyle bir şey oldu bakalım. Bu arada bir ters, bir düz. Sonra hangi taraftaysam... Yok, kafama göre yaptım bayağı, bilmiyorum. <laughs> Bir tersten, bir düzden. Sonra da yavaşça şöyle çevirerek indiriyorum. <laughs> Böyle bir tutturmak yok ama. Bu arada yönünü biraz kafama göre yapıyorum iki tarafta da ama o dağınık görüntüyü severim ben. Maşayı da öyle yapıyorum. Geldik asıl kısma. Çok merak ediyorum nasıl ortaya çıkacak. Burayı nasıl çeksem acaba fönü? Önce bir normal çektim. Şimdi bir sağa bir sola yapayım. Haydi bakalım. Fena olmadı sanki, ne diyorsunuz? Kabarmaları da alalım. Yani bununla yaptığıma göre daha az kabardı bu arada. Bir yerde hata yaptıysam bir bilir kişi yardım etsin. <laughs> Önlerde sanki bir <laughs> karışıklık var gibi. Ama dalgalı saçın güzelliği de bu pek göstermiyor. Zolti, seçim nasıl oldu?
Vay, çok iyi olmuş.
Ciddi misin?
Evet. Olmuş iyi.
İlk kez denedim böyle.
Heh. Annenin şu güzelliğini görüyor musun ya? Bak şuna bak. Şuna bak. Görüyor musun şu güzelliği? Öküz.
Biraz da yağ sürelim. Airstraight'in verdiği o pürüzsüzlüğü vermiyor tabii. Nasıl çözeceğim ben o işi ya? <laughs> Bir fikri olan ya da Dyson'a erişimi olan biri <laughs> yardımcı olabilir mi acaba? Ya da sevgili Dyson'ın ta kendisi. Türkiye'den aldım. İspanya'ya gelince çalışmıyor. Türkiye'ye dönüyor, çalışıyor. Bütün test reset ayarlarını da yaptım yani. Onlarla ilgili bir sıkıntı değil. Geliyor buraya, biraz çalışıyor. Sonra ülkeye geri dönmek istiyor. Asıl size ne göstereceğim?
Daha doğrusu görmeyen kaldı mı bilmiyorum. <laughs> Eskiler zaten çok iyi bilir iple bıyık alma videomu. Dün değil ondan önceki gün yine arka arkaya çok mesaj geldi, yapamıyorum yapamıyorum diye. Ben de sabahlığımı şu ipiyle göstereyim dedim. İnce ip hani ekrandan gözükmüyor herhalde diye düşündüm. Bununla daha net anlaşılır diye <laughs> tamamen iyi niyetten göstermek istedim. Yorumlarda bir eğlendik bir eğlendik. Bu arada video bir günde iki nokta iki milyon, ikinci günde dört milyona ulaştı. <laughs> Öyle olunca tabii ki yani resmen herkesin karşısına çıkmış olduğu için. Neyse, yorumlarda yiyeceğim beni böyle desteklemeye, korumaya <laughs> çalışanlar da oluyor. Teşekkür etsenize kıza bilmem ne falan diye. Ben hiç alınmam böyle şeylere. Tam tersine ben de gülüyorum güzel olanlara. Soyadımın jenerasyonel <laughs> amacını mı gerçekleştiriyorum acaba? Ama bu muhtemelen son anlatışım olur. Artık dönüp bakarsınız diğer videolara. Ben yani birinin benden ufacık da olsa bir şey görüp ufacık da olsa işini kolaylaştırması durumunu çok seviyorum. Bana bunun haberini verdiğinizde inanılmaz mutlu oluyorum. Bugün de şimdi tabii Instagram'a da çok fazla kişi, yeni kişi geldiği için bir tekrar tanışalım diye bir story akışı yapmıştım. Bu arada eski YouTube takipçilerim de geliyor ve çok mutlu oluyorum. Çünkü bir ara ara verdiğim için tabii ki sosyal medya böyle bir şey. Bu arada aklıma gelmişken bunu da söyleyeyim. Çok fazla şey mesajı da alıyorum. Hani içerik üretmeye başlamak istiyorum ama nereden başlayacağım, nasıl yapacağımı bilmiyorum vesaire vesaire. Bu konuda artık ben de başta hobi olarak başlamıştım ama şu an daha ciddiye aldığımı söyleyebilirim. Bu konuda da elimde ne varsa biliyorsunuz ben her şeyi paylaşmayı severim. Birine bir katkısı olacaksa. Neredeyse kimse çok detay vermiyor. Bana sorarsanız hepsini anlatırım ben. <laughs> Mesela şimdi gelen bir mesajda senden influence olarak ablamla biz de evde yemek yapmaya karar verdik diye bir mesaj almışım. Hepsine dönmeye çalışıyorum ama dönemediğim olursa da bilin ki sizde fayda sağladım ufacık bir şey bile bana söylediğinizde inanılmaz mutlu oluyorum. Ay yalnız benim bir ara bunları da yıkamam lazım. Temu'dan bir şey sipariş vereceğim. Hala o siparişimi <laughs> tamamlayamadım. Sepetim duruyor öyle. Yarısı gidip duruyor. Sonra gidenlerin yerine, yerine yenisini ararken daha fazlası geliyor yanlışlıkla. Sonra onları elemeye çalışıyorum falan filan. Neyse. Bunları temizlemek için bir aparat buldum. <laughs> Şu Temu siparişini vereyim artık. Gelince açarız birlikte. Değişmemiş ya.
Değişmiş mi?
O kadar kestim.
Ne kadar kestin?
<laughs> Senin saçın kadar kestim.
Aynen yani benim saçım o kadar kesiliyor, kısalıyor.
<laughs>
<laughs> Benim de kestirmem lazım. Sen kessene benim saçımı.
Yok. Onu yapamıyoruz maalesef.
Şöyle alıyorsun bak, şöyle tutuyorsun, çık çık kesiyorsun.
Bence erkek saçı çok zor ya. Markete gidelim mi, sen gider misin?
Ben giderim ama gelmek istersen gel.
Taşınanların hiyerarşisi. Yine mi makroylayız?
Her zaman burada bir makro gibi bir şey olsa ya market.
Bende de bu.
Yağmur yağdı. Ne güzel oldu ya.
Evet. Bugünkü menümüzde Asya soslu somon var. Size göstereceğim.
<laughs> Oo, senden miyiz?
Ben Deniz.
Çok karanlık ama. Evet. Kot giydiğimin farkında değilim ben. Nerede değiştirdim ben bunu?
<laughs> Her bir somon için bir yemek kaşığı kullanarak sos yapacağız. Soya.
Evet. Ben de öğreneyim. <laughs> İki somon yapacağım.
Soya sosunu arttırabilirsiniz de. Soya sosundan zarar gelmez. Ha, birazcık daha gelsin.
Tamam.
Oyster sos. İstiridye sosu.
Heh, istiridye. Maymuş ya. Tam bu zamanda oynamak istiyor ya.
Bu sosunuzu yoğunlaştıracak.
Koş.
Karıştır, karıştır, karıştır. Bal.
Bal ne kadar?
Göz kararı ya.
Bir ölçü ver bakalım.
İki yemek kaşığı diyelim.
Çok ballı yapmasak, bir yapsak az mı olur?
Ee, yo, yapabiliriz birle.
Bir buçuk yap hadi.
Hadi bir buçuk yapalım. Bunu ne kadar tatlı sevdiğinize göre ayarlayabilirsiniz. Zencefil.
Zencefil mi?
Aynen, normalde hiç koymam. Daha öncekilerde koymamıştım ama bunu da koyacağım birazcık daha, bir aroma güzel katacak çünkü.
Tamam.
Pirinç sirkesi.
Pirinç sirkesi.
Çok koymayın. Yani sirke seviyorsanız daha fazla koyabilirsiniz.
Ben sevmiyorum.
Az seviyorsanız çok koymayın. Bir çay kaşığı.
Tamam. Yeter yeter, koyma koyma.
Susam yağı. Gene bir çay kaşığı gibi. Susam yağı seversin sen.
Seviyor muyum? Ay pilavı bunda yapmak çok garip geliyor.
Karıştır, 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 karıştır. Sonra iki diş sarımsak presle ya da doğra. İçine fark etmez.
Işık açsam daha iyi mi acaba? İki diş sarımsak mı?
İki diş yaptım ben. Kafana göre takıl ya. Daha sarımsak <laughs> seviyorsan koy yani.
İyi, güzel bence.
Aynen, karıştır, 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 karıştır güzelce. Bir tutam da zencefil atacağım ben.
Zencefil tozu.
Tozu. Hmm.
Ne kadar? Bu da çay kaşığı falan mı?
Çay kaşığı, evet. Güzelce karıştırınız.
Ben somonları atayım mı pişirmeye?
Atabilirsin.
Ben basmatiği de böyle önce normal suya atıyorum. Kaynamaya başlayınca tereyağı ve tuz atıyorum. Ama şimdi soya sosu da kullandık diye çok az tuz attım.
Tam olmamış. Bak birazcık hala şey yapıyor.
Ha. <laughs> Çok seviyorum şu olayı.
Çok azıcık daha bekle. Hı, bak şu an oldu. Gördün mü? Şimdi nasıl dans ediyor?
Evet.
Hoppa. Evet.
Şefim.
Somonumuz oldu. Sosu dökebiliriz.
Evet.
Harika.
Bekle, sakinleşsin. İstediğin kıvama gelene kadar pişirmeye devam et. Ve istediğin yoğunluğa gelene kadar. Daha sıvı seviyorsan biraz daha erken ateşten. Daha yoğun seviyorsan birazcık daha pişir. Bence en ideal yoğunluğa ulaştı şu an. Görebiliyor musunuz nasıl hareket ettiğini?
Evet.
Bu yani en güzeli bu.
<laughs> Maymuş da kokuları alıyor sanırım. He? He? Ne yedin sen? Ne yedi bu? Bir şey yedi. Hmm.
Hmm, bol, güzel sos.
Müthiş oldu. Tamamız.
Bir de üstüne birazcık taze soğan.
Kameralara mı oynuyorsunuz acaba?
Evet. <laughs> Ve susam varsa susam da dökün.
<laughs>
İstiyor musun?
Harikasın. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Harika oldu sos.
Bayağı iyi olmuş, evet.
Bayağı iyi.
Pati. Aferin. Bekle.
<laughs> Bugününün en mutlu anıydı şu an mesela. <laughs> Bugün bu an için yaşadı o. Üstüne bitter çikolata. Şu an izlediğimiz belgesel o kadar güzel ki. Neymiş adı?
Okyanuslarımız.
Our Oceans, Pacific Ocean. Netflix'te inanılmaz güzel.
İzleyin.
Görüntüler falan o kadar güzel ki. Aa, bu da maymuş. Maymuş bak sen.
Yemek sandı.
<laughs> Gerçekten benziyor baksana.
Bence de.
Bunların biraz daha burnu var sadece. Instagram'da elli bini bayağıdır bekliyordum. <laughs> Bir baktım elli nokta bir olmuş. <laughs> Burada da altmış bin olmak üzereyiz. Yani düşününce bir stadyuma doluşsak hepimiz, <laughs> hem de büyük bir stadyuma anca sığıyoruz. <laughs> Acayip bir şey. <laughs> İyi ki varsınız. Hayat yani bir şeyleri paylaştıkça, birileriyle iyi bir enerji yakaladıkça güzel bence. Özellikle ben şimdi bütün ailemden ve arkadaşlarımdan uzakken yine burada toplaşıyor olabilmek o bağlantıyı bana da daha fazla hissettiriyor ve iyi geliyor. Aynı şekilde benim de size iyi geldiğim konuları siz bana yazdıkça ben o kadar mutlu oluyorum ki. İyi ki varsınız.
Maymış. Ne yaptın? Hemen geldin.
Bana ilgi gösterince ya kıskanç.
Birazcık. Sen şimdi beni mi kıskanıyorsun, anneni mi kıskanıyorsun? Anlamıyorum ben.
Hangimizi kıskanıyor acaba gerçekten?
Keyfine göre.
Evet. <laughs> Ne oldu aşkım? Ne oldu bebeğim? Su bu, su. Ay soğuk ya. Havalar serinliyor artık. Bugün bir online dersim var. Editing Masterclass. Heyecanlıyım gerçekten. Biliyorsunuz ben hani ilgili olduğum konularda kendimi geliştirmek için seviyorum. Ders alayım, araştırma yapayım. Özellikle gecenin bir vakti yapayım. <laughs> Heyecanlıyım, bayağıdır bekliyordum. E mailimiz nerede? Zoom'a giriş yapalım. Aç bakalım, oturum. Kağıt kalem bayağı çalışacağım.
Ay görüntüde mi var? Çıkartalım bari, ayıp olmasın. Ha, daha yirmi dakika olduğu için yüz kişi arasında iki kişi girmiş daha. Biri ben. <laughs> on dokuz dakika kaldı. Bu arada eğer isterseniz ben de bu edindiğim bilgiler olsun, kendim yıllardır deneme yanılma yoluyla öğrendiğim şeyler olsun, sizinle paylaşmak tabii ki isterim ama mesela takipçilerimden kaçının ilgisini çeker bunu bilemiyorum. Bana çok sorun oluyor. İçerik üretmeye başlamak istiyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. Hani ya da editlerini nasıl yapıyorsun, şunu nasıl yapıyorsun falan diye çok soru geliyor. Olmadı Instagram'da ya da YouTube'da ayrı abonelik kısmında mı bunları paylaşsam, nasıl yapsam? Fikirlerinizi yazın bana bu konuda. Hani sadece ayrı bir yer olsun diye istiyorum. Çünkü genelin ilgisini çekmeyen şeyler paylaşınca da bu sefer algoritman gidiyor. O yüzden bu konuda ilgisi olanlar bana fikirlerini iletirse ona göre bir şeyler yapabiliriz. Uf, videonun başından beri görüyorsunuz zaten ama yani gittikçe büyüyor artık, düş. Kalk git be adam. Kağıdım kalemimi hazırlayayım. Ojeler sürülür, renkli kalemler alındı. Gördüğünüz gibi çok bir değişiklik yok. Bildiğiniz gibi hala. İyi geliyor herkes. Kameramı açayım mı?
Bilmem. Benim aşkım benim biricik sevgilim.
Yeah!
Sevgilim. Benim gurur duyuyorum. Çok hak ediyorsun.
Teşekkür ederim ya.
Hadi bir güzel dilek.
Ders başlıyor.
Varmış. Yay! Bakın.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. altmış bin de var şimdi. <laughs>
Ha, aa, unuttum ben. Instagram'a elimi.
Yiyeceğim seni. <laughs> Bir çatal alalım.
Yiyelim mi hemen bunu?
Hı?
Hmm.
Ah, ders başlayacak mı? Ya zor işim benim ya. Sen bir tane misin? <laughs>
Bir şey daha aldım.
Ne aldın?
Böyle balon aldım Eylül'le benim.
Oha, bir sürü sıfırlarla mı?
Evet, üç tane sıfırla.
<gasps> Harikasın.
İstiyorsan böyle güzel böyle asarız oraya, fotoğraf çekiliriz Eylül'le benim.
Evet, olur. Bizim de açık mı yoksa? <laughs> Bir an korktum.
Hı, bitiririz bunu hemen.
Hello.
Heh.
I'm gonna ask you guys to please mute yourselves, and we're gonna start in about five minutes.
Tam beş dakika varmış daha. Evet, saatler olsun. <laughs> Yok artık.
Yani böyle terbiyesizlik böyle.
yirmi dakikada yemiş. Sen on. <laughs> Ay, ıslanıyorsunuz. Bak duştan da çıktım. Şu an o kadar zor tutuyorum ki şunu sıkmamak için. Ama yarına kadar dayanırsam iz kalmadan geçecek. Eğer şimdi bu tezgaha düşersem temizlenecek ama izi kalabilir. Elemeyeceğim. Hemen uyumam lazım.
Few inches later.
Sıktım.
Güneşten koruyacağız artık. Üstüne renkli bir B B sürmeden çıkmayacağım. Efendim. Göz temasıyla bir şey anlatmaya çalışıyor bana. Anlayamadım Maymuş. Sesli söyler misin? Mutfakta bir şey mi yemek istiyorsun? Kendimi avutmam gerekirse <laughs> en azından şöyle şiş durmuyor. Üstüne kapacağım şimdi. Bu arada videoyu eş zamanlı olarak yüklüyorum. Editini şimdi bitirdim. Dünden beri düşünüyorum bu elli bin altmış bin hediyesi ne yapabilirim diye. Şimdi uzakta olduğum için kendim size bir şeyleri kargo edemiyorum yani. Mesela bana gelen bir şeyleri de sizinle paylaşıyorum ama onları şu an yapamadığım için düşündüm ki böyle günlük olarak en sık kullandığım ürünleri bir liste yapayım. Böyle kapatıcısından allığına, maskarasına en sevdiklerimden bir link oluşturayım ve hem buradan hem de Instagram yorumlarında adını gördüğüm kişilere, tabii ki kendileri de kabul ederlerse, benden ufak bir hatıra olarak o listeden seçecekleri bir şey hediye etmek istiyorum. Direkt adreslerine göndereceğim. Daha önce benden bir hediye gitmiş olanlar biliyor. Trendyol'dan onların adresine gönderiyorum direkt. Hem böylece sizin istediğiniz ve seçtiğiniz bir şey olur. Bunun için özel hiçbir şey yazmanıza gerek yok. Sadece gerçekten bana desteğini gördüğüm kişilere ufak bir teşekkür olsun diye yapıyorum. Hem Instagram hem de YouTube yorumlarında gördüğüm birkaç kişiye ulaşacağım. Ulaştığımda atacağım bu linki içinden seçmesi için. Böylece hem istediğiniz bir şey olması hem de sizin mesela renginize göre olması çok daha iyi olur diye düşündüm. Kullandıkça beni anarsınız. Bu videoda böyle bir video oldu. Biraz evdeydik ama umarım keyifle izlemişsinizdir. Bu arada üç sosyal mecrada da varım. Yani Instagram, YouTube, TikTok olsun. Hepsinde Melisa Anlatır olarak bulabilirsiniz. Kontrol edin. İzliyor olabilirsiniz ama takipte misiniz? <laughs> Bu videoyu da kapatayım artık. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.